YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, çok pratik bir tarif ile geldim. Karnabahar sevenler ve kokusundan dolayı hazırlamak istemeyenler için muhteşem bir tarif. Önemli püf noktaları, ayrıntıları var. Hepsini sizler için detaylı bir şekilde paylaştım. Bu arada tarifime geçmeden önce beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Siz değerli izleyicilerimin beni nereden izlediğini merak ediyorum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Tarifim için bir adet orta boy karnabahar kullanıyorum. Karnabaharı videomun başına da bahsettiğim gibi kokusundan dolayı, gaz yaptığından dolayı tüketmek istemeyenler için muhteşem, kolay bir tarif. Eminim sizler de benim bu tarifimi denedikten sonra karnabaharı bu şekilde pişireceğinizin garantisini şimdiden sizlere veriyorum arkadaşlar. Karnabaharı çiçek çiçek olacak şekilde küçük parçalara bölüyorum. Derin bir kaseye koyuyorum. Çok fazla küçültmemeye dikkat edelim. Çünkü karnabahar pişince çok çabuk dağılan bir sebzedir. Böyle kaşığa, çatala gelecek şekilde ayırmanız yeterli olacaktır. Karnabaharı ayırdıktan sonra üzerine geçecek kadar su ilavesi yapıyorum ve bu şekilde on beş dakika bekletiyorum. Ve daha sonra akan suyun altında bir güzel yıkıyorum. Videomu kısa tutmak adına o kısmını göstermedim. Ve yemeğimizin içerisinde kullanmak için gerekli bütün malzemeleri hazırladım. dört adet havuç kullanıyorum. Karnabaharınızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre içerisinde kullandığınız malzemeleri arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Havuçları bir güzel tıraşladıktan sonra patatesleri soyuyorum. Ben yine kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Tam bir kış yemeği ve kış sebzesi olan bu tarifi eminim sizler de deneyince çok beğeneceksiniz. Hatta kokusundan dolayı ve gaz yaptığından dolayı tüketmiyorsanız bu tarifimi denedikten sonra sürekli yapacağınızın garantisini veriyorum arkadaşlar. Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun tarifin kısmına kadar geldiyseniz sizlerden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da tarifim hakkında farklı fikirlerde farklı düşünceleriniz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hatta videolarımı, tariflerimi sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşarak bana destek olursanız kanalımın da büyümesinde yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum.
Bir adet orta boy soğan kullanıyorum. Soğanları da ince ince küçük küçük doğruyorum arkadaşlar. Havuçları da dilediğiniz boyutta şekilde doğrayabilirsiniz. Benim elimde bu şekilde bir doğrayıcı vardı. Tırtıklı bıçağımda çok ince ve çok kalın olmayacak şekilde havuçlarımı da doğradım. Patatesleri de aynı bıçakla doğrayacağım çünkü yemeğin içerisinde böyle şekilde olması çok güzel oluyor. Çocuklar özellikle böyle süslü yemekleri çok beğeniyorlar. Sizler de çocuklarınıza bu faydalı, protein değeri yüksek yemeği yedirmek istiyorsanız kesinlikle bu tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Yemeği yediğinizde asla gaz yapmayacak, sizi rahatsız etmeyecek, pişirdiğinizde evinizde koku olmayacak. Ve bütün sebzeleri doğradım. Geniş bir e, tencereye ocağa alıyorum. Bir miktar zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Ve üzerine yüz elli iki yüz gram kadar dana kıyması ekliyorum. Dilediğiniz kıymayı dilediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Ben sadece protein değerini biraz daha arttırmak adına içerisinde kıyma da kullanıyorum. Orta ateşte kıymamızı bir güzel kavuruyoruz. Yani rengi dönene kadar e, o tencerede soteliyoruz kıymayı. Kıymanın rengi döndükten sonra üzerine doğradığımız bütün malzemeleri hepsini birden ekleyeceğiz. Böyle teker teker kavurmak yok. Hepsini birden ekleyeceğiz. Kıyma ocakta kavrulurken ben de hemen karnabaharları hazırlıyorum. Akan suyun altında bir güzel karnabaharları yıkadıktan sonra geniş bir tencereye aldım. Üzerine geçecek kadar su ilavesi yaptım ve bir bardak da süt ekledim. Evet arkadaşlar, yemeğimizin püf noktası burası. Sütlü suyun içerisinde karnabaharlarımızı haşlıyoruz. Hem karnabaharın gazını alıyor, hem kaynarken o rahatsız edici kokuyu evden alıyor. Pişirdiğinizde hemen fark edeceksiniz zaten. Karnabaharı ocağa aldım ve kıymamın üzerine doğradığım sebzeleri ekliyorum. Sebzeler yumuşayana kadar altı yedi dakika boyunca ocağımın orta gözünde bir güzel kavuruyorum arkadaşlar. Kapağı kapalı bir şekilde bu şekilde de beş altı dakika pişiriyorum. Bir yandan da karnabaharları kontrol ediyorum. Çok fazla yumuşamadan hafif yumuşaması bizim için yeterli olacaktır. Tencerenin içinde de pişeceği için çok fazla yumuşatmıyoruz. Elimizle kontrol ediyoruz. Biraz yumuşadığında hemen bir kevgir yardımıyla, yani süzmemize, yıkamamıza hiç gerek yok. Hemen bir kevgir yardımıyla yumuşayan, pişen sebzelerimizin üzerine karnabaharları ekleyeceğiz. Eklemeden önce bir tatlı yemek kaşığı kadar da domates salçası ekledim.
Salça miktarını damak zevkinize göre artırabilirsiniz. Ben lezzetin önüne geçmemesi adına bir yemek kaşığı kullandım. Salçayı da kavurduktan sonra üzerine karnabaharları ekleyeceğiz. Burada doku testi yapıyorum. Yumuşaklığına bakıyorum. İstediğim kıvama gelmiş ve bu aşamada karnabaharları ekliyorum. Karnabaharları ekledikten sonra bu aşamada üzerine iki üç diş tamamen damak zevkinize bağlı sarımsak ilavesi ediyorum. Dilerseniz e, miktarı arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Ya da eklemeyebilirsiniz eğer hoşlanmıyorsanız tadından. Ama çok yakışacaktır. Sarımsakları da ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. E, sarımsakların o güzel kokusunun sebzelere geçmesi için iki üç dakika boyunca kavuruyorum. Kavurduktan sonra üzerine sıcak su ilavesi yapıyorum. Ve ocağın orta gözünde kısık ateşte on beş yirmi dakikada bu şekilde pişireceğim. Kapağını kapatmadan önce baharatlarını ekliyorum. Pul biber, karabiber, tuz ve e, biz kişkiş diyoruz. Bazı yerlerde yöre yöre ismi değişmektedir. E, biraz da ezilmiş, dövülmüş kişkiş ekliyorum. Dilerseniz kekik, nane ya da sevdiğiniz farklı bir baharatı da ekleyebilirsiniz. Baharatlarını da ekledikten sonra kapağı kapalı bir şekilde on beş yirmi dakika boyunca pişirelim ve ocağın altını kapatalım. Yemeğimiz e, ocağın altını kapattıktan on dakika sonra servis yapalım. Biraz dinlensin. Bütün e, yemeklerde, özellikle tencere yemeklerinde olduğu gibi e, bir on beş yirmi dakika boyunca yemeğin dinlenmesini bekleriz. Bu şekilde hem yemek özleşir hem de demlenir ve daha lezzetli olur. Ve aradan on beş dakika geçti. Burada biraz hava karardı. Rengini tam göremiyorsunuz ama e, maydanoz ekliyorum. İnce kıyılmış maydanozu ekliyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Maydanoz eklemek tamamen isteğe kalmıştır. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Ama elinizde varsa eklerseniz daha da lezzetli olacaktır. Ve sizler için şöyle yakın çekim aldım. on beş yirmi dakika boyunca yemeği dinlendirdim. Hem görüntüsü hem tadı Rengi muhteşem oldu. Asla yediğinizde, tükettiğinizde sizi e, gaz sorunu yaşatmayacak. Pişirdiğinizde evinizde o kötü koku olmayacak. Sütle kaynattığımız için o hem gazını alıyor hem de kötü kokusunu alıyor. Yıllardır mevsimi geldiğinde karnabaharı yemek yapacaksam, sulu yemeğini yapacaksam bu şekilde pişiriyorum. Sizler için de detaylı bir şekilde paylaşmak istedim. Umarım denediğinizde siz de beğenirsiniz ve memnun kalırsınız. Tarifimi denediğinizde olumlu olumsuz yorumlarınızı videomun altında bekliyor olacağım. İlk defa karnabahar yemeği yiyenlerin bile bayıla bayıla yiyeceğinin garantisini şimdiden sizlere veriyorum arkadaşlar. Ve üzerine son dokunuşum bol limonu da sıkıyorum. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ve videomu bu aşamada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomda, tarifimde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sevdiklerinize ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.